Ey yo, yo, ey, ey. Rap bebeğim, evet bu rap bebeğim, anlatmak istediğim bütün bu hislerimin dökülmesi kaleme kağıda, bütün bu defterlerin üzerinde tozlu sayfaları açarım tekrar. Yıllar dayanıyordu iki bin on derde, yedi yaşında bir şerefsizim sözlerde kalmış olan bütün bu kelimelerine dökmek isteyen bir küçüktüm. Oh sokaklarda ağlayan, oradan oraya buradan buraya koşturup bir şekilde kendimi ünlü yapma çabalarına girmedim hiçbir zaman, param olsun istemedim ama dilimden dökülenler bir değer kazansın çünkü bu rap bebeğim, evet bu istediğim şey. Belki ileride bir şekilde bakıp takılıp oradan oraya Gucci Prada demeden bir şekilde anlatmak istediklerimi mengene söylerim. Çengelime takır ve haydi bebeğim elime takır takır ver bu kelimelerimi ben de söyleyeyim. Alıp mikrofonumu bir şekilde kılıç gibi oradan oraya savuracaksan evet bu da rap bebeğim. Rap bebeğim, evet bu rap bebeğim, size bu istediğim şeyi anlatmak. Sanırım sayfalarda yazmıyorsa magazin postlarında oradan oraya magandacılık oynamam da orada burada. Gazetelerde geçsin adım altın harflerle. Ben de gireyim işlerine böyle hiçbir şekilde olmadan ne tasam ne paşam, onları bunları bir tarafa bırakın. İşimi yapacağım. Biraz akacağım, biraz rahatlayacağım. Monoton olan hayatıma renk katacağım. Evet bu rap bebeğim ve bunu yapacağım. Beni dinleyin çünkü hayatta kalacağım.